İnfitar suresindeydi. Kur'an'daki ayetlerin büyük bir kısmı ahirette yüzümüze okunacak bizim. Ya biz söyleyeceğiz ya oradaki bize suratımıza okunacak. Kur'an'daki ayetler. Mesela İnfitar suresinde bir ayet var. Ya eyyuhel insanu ma garrake bi rabbikel kerim. Ey insan, seni Rabbinden alakoyan şey neydi? Bu ayet bu İnfitar suresinde. Ve bunu ahirette Allah bize soracak. Hatta böyle büyük İmam Şibli ile alakalı bir hatıra var. Çıkmış kürsüye bir tanesi. Hangisi hangisi hatırlamıyorum şimdi. Çok oldu okuyalı. Unuttum. Diyor ki Allah size ahirette şunu soracak, bunu soracak, şunu soracak, bunu soracak. Kapıya geliyor. Ebu'l Hasan galiba. Diyor ki ya bu kadar uzatma bu işi diyor. Kürsüdeki hocaya. Tabii o da büyük hoca, o da büyük hoca arkadaşlar. Bir saygısızlık için söylemiyor bunu. Yanlış anlamayın yani. Bu kadar diyor uzatma, insanların aklını karıştırma diyor. Bu kadar soru sormayacak Allah. Ne diyecek? مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ. Seni benden alakoyan neydi diyecek ya. Seni kerim olan Rabbinden alakoyan neydi diyecek. Bundan daha büyük soru var mı ya? Bundan daha büyük soru var mı ahirette bence? Kendi gönlümdekini söylüyorum. Seni kerim olan Rabbinden, cömert olan Rabbinden alakoyan neydi? Vallahi Allah'ım şimdi Fenerbahçe çok şampiyon olamıyordu bir süre. Çok dertlendim ben. Öbürü diyecek Galatasaray biz üst üste şampiyon olduk. Öbürü diyecek ben bilmem Trabzonluyum, 40 senede bir şampiyon olduk. Çok memnundum. O gün seninle ilgilenemedim. Öbürü diyecek ben Beşiktaşlıyım bilmem neliyim. Öbürü diyecek işte ev alacaktım, kredi ödedim. Öbürü çocuğumu evlen. Ben Allah'ım seninle ilgilenemedim yani. Arabamı değiştirecektim. Zaten dolar molar falan yükseliyordu, alçalıyordu, benzin benzin. Bir de seninle mi uğraşacağım Allah'ım mı diyeceksin? Öyle mi diyebileceksin? Bu soru sorulacak beyler. Size masal anlatmıyorum ha. Bana da sorulacak. Size de sorulacak. Bak ayetin başı belli. Ey insan diyor. Müslümanlar demiyor. Kafirler demiyor. Münafıklar demiyor. Bütün insanlardan bahsediyor. Ey insanlar! Seni kerim olan Rabbinden ne alakoydu? Verecek cevaplarınızı hazırlayın şimdiden. Uyarmış olayım sizi. Benim yok. Bana bu soruyu sorarsa Allah ki soracak, ne diyeceğim Allah'ıma bilmiyorum. Ya Rabbi gidiyordum bir yere de yoruluyordum, geliyordum, yarım gün evde yatıyordum mu diyeceğim. Ne diyeceğim bilmiyorum. Kabul görmeyecek çünkü. O kahvede hayatını tüketenler, meyhanelerde hayatını tüketenler, banka kuyruklarında hayatını tüketenler ne diyecek Allah'a bu soruyu sorulduğunda? Sen demeyecek mi Allah, korkmadın mı benden? Sen ayet okumadın mı? Faize bulaşan, Allah ve Resulüne savaş açmıştır diye ayeti görmedin mi? Sen benden korkmadın mı? Peygamberden utanmadın mı? Gittin faizlere bulaştın. Bana nasıl savaş açtın diye. Allah sana sormayacak mı? Soracak. Hocam sen git devletin başına söyle. Ya ben sana söylüyorum. Herkese söylüyorum. Herkese söylüyorum. Soracak. Büyük bir hesap günü bizi bekliyor. Tahmin edemeyeceğiniz kadar büyük bir hesap günü bizi bekliyor. Kılı kırk yararak, hatta insanların yahu bu da mı yazılmıştı dediği şeyler bile hesaba girecek. İşte biraz başınızı futboldan kaldırın. Biraz ahirete şöyle bir boynunuzu döndürün. Yarın büyük hesap var.